Efendim selamlar. Tubul serimizin 13. bölümüne hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we
Şimdi çarımız 99-80 XP var. 90 level oluyor. Ne değiştirdik? Biraz keskinlik BK aldım. 5-6 tane onları okudum. M10 oldu. Münzeviyle okuyorum zaten biliyorsunuz. Paramız yok. Pazarımızda satılacak itemlerimizden kayda değer hiçbir şey satılmamış. Bunlara bir bakacağız. Tekrardan bir kontrol geçiyor olacağız. Şunlar falan niye gitmemiş mesela. Onun dışında ufak tefek simyayla uğraşabiliriz belki. Şimdi hesabımız 90 level olsun. Gidelim köyümüze. Bakalım ne yapacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gidelim. Metinlere bir K vura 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 çarımızı kasalım. Güzel. Tamam, granımızın süresi varmış. Metinlere bir K vura vura bu çara devam edeceğiz. Güzel. 5 tane kaldı. Pazarı tazeledim. Onu size hemen hızlıca göstermek istiyorum. Şöyle. Bunu 75'e düşürdüm. 10x çektim pazardan. Zenlerimiz vardı. 15.5 yazdım. Buna 4.7 yazdım. Bu yeni düştü. Göstermeyi unuttum sürgündeyken. Bunlar kutulardan çıkanlar. Şu çok da kaydeder bir şey yok pazarımızda. Şunları bir şebnem yapacağım direkt. Hepsini şebnem yaptıktan sonra gösteriyor olacağım. Keskinlik BK'lar iyice yürümüş gitmiş, suyu çıkmış. Safir'e yönelmek istiyordum ama keskinlik BK alacağım. Şöyle 6.5'tan. BBS çekmek istemiyorum. Çünkü hani şamana vermek dışında bir işimize yarayacak durumu yok. Münzevi zaten markayla alıyoruz biliyorsunuz. Şöyle 3 tane alıyorum. Hemen bir şuradan da münzevi alayım. Zaten çok pahalı değil. Hep harcıyorsanız münzevi çok büyük problem olmuyor sizler için. Şu gördüğünüz üzere 5 tane alacağım mesela 1500'e. Tamam, hemen depoya gideyim. 5 tane götürü alayım. Aldım. Şuradan hemen hızlıca alıyorum vatandaşları. Yetmezse yine alacağım. Biraz daha param var gördüğünüz üzere. Münzeviyi okudum. Keskinlik daha süresi gelmemiş. 6 BK. 5 BK. 4 BK diyor. Hemen 2 münzevi 4 keskinlik alıp geliyorum. Hemen 4'ten daha çektim. 6.5'tan. 90 level sandığını açacağım şöyle sizlerle beraber. Buradan da ne geldi? Kor sandığı geldi. Güzel. Bunları da açalım. Şunu basalım. Kutsama küreleri bize lazım. Çok değerli. Şöyle G'ye hayırlı olsun diyelim. Vurdum 3 BK. Vurdum 2 BK. Vurdum 1 BK. Vurdum Grand Master. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen kötü ruhlarla beraber siftahını tabii ki de yapmak istiyorum. Sıralama yettiğince, para yettiğince ki ruh taşlarının fiyatları ne kadar oldu hiçbir fikrim yok. Hemen şöyle ilkini okuyorum. Hızlı bir G2 süper. Hemen bir tane daha okuyorum. Şöyle hızlı olmayan bir G2. Ben okumaya devam ediyorum sizlerle.
Şöyle Grand 3 güzel. Şöyle Grand 4 güzel. Biraz kolay mı geçiyor ya? Bu kadar kolay geçmiyor. Bu sefer sonda yoracak. Grand 4. Hah güzel yak. Vallahi nazar değdi ya. Vallahi nazar değdi. Nazara geldik. Grand 5. Hemen almaya devam edeceğim. Şöyle tabağın dibini sıyırdık. Son 4 daha aldık. Ha, daha gelmemiş. Sıralamamız da yetecektir. Zaten kahramanımız 20.000'di biliyorsunuz. En son G5'teyiz. Tamam. Şöyle G6 olur. Şöyle G7 olamadı. Son kurşun. Hadi oğlum G7 son kurşunda yapıştır lan. Pih kepazelik. Neyse güzel. Şunları açalım bakalım. Belki altyapı çıkar. Safir bir ihtimal. Grenada bir ihtimal. 12'de zaten bir şey yok. Kendi antikamımız var. Nerede simyacı baba? Şunun belini bükelim. Kepazenin. Grenada'dan baba şöyle bir ver bana. Ver bana ilerleyeyim baba. Sen kepaze bir adamsın. Şimdi safir vereceksin değil mi? Sen var ya rezil rüsva bir adamsın ya. Ayıp sana ya. Utanacağını bilsem suratına tüküreceğim. Neyse. Paranın dibini sıyırdık. Tabağın dibini sıyırdığımıza göre keskinliğimiz de G6 şekilde güzel. Gidelim bakalım icraatlerimize. Şimdi kepaze oluşumuzun resmini tanık olmanızı istiyorum. O yüzden şöyle iniş yaptım semte C eğitimi gibi. Ya Allah. Bir dakika sen dur. Sen dur. Elementer korunma takacağım. Çok kepazesi elementer güç. Aa lan tamam lan daha ne vuracak? Tamam tertemiz abi. Bir ben bu arada diyordum ki 1K falan vurur kritiksiz. <laughs> Kritikle de bir bu <laughs> 2K falan vurur diyordum. Tamam bu şekilde bir yılda keser ama buradan çıkan çerçöpü hızlı hızlı aktardığımız zaman ki elementer korunmanın da biraz etkisi olacaktır bu yönde. Gayet güzel. <laughs> Daha şebnem basmadık, su basmadık, kritik basmadık. Gerçi bir 30'luk setere bastım ama olsun olsun. Çarın 3 yılda kesmesi dışında hiçbir sıkıntımız yok. Tamam bu saatten sonra biz tabi biraz geride kaldık ama millet neler neler yaptı. Mutlaka izliyorsunuzdur. Şu an app'imiz var. Hesabımız farm yapacak duruma geldi. Bakalım metin kesildi ne çıkacak. Şöyle 3 yılın sonunda metnimiz kesiliyor. Ne çıktı? Tecrübe yüzüğü, unutkanlık, BK, kılıç darbesi mi? Karabüyü artı 5 mi artı 5 bu çöp möp ne var toplayacağız biliyorsunuz. Bunların hepsini arka envantere yığacağız. Bunlarla beta zırh deneniyor ve beta zırhlar şu anda tahminimce para ediyorlardır. Güzel. Şimdi CH koyalım. Ben her metnin sonunda size gösteriyor olacağım birkaç defa daha. Tecler iyi para. Tecler iyi para. Şöyle bunu da kepaze ediyoruz metni.
Kepazemiz metinleri içinden geçiyor adeta. Eldiven taktım bu sefer. Aha. Aha pelerin. Aha eldiven. Aha şimdi farm başladı. Şimdi Yavuz'un gözü açıldı. Şimdi bu memleketi ateşe verdi agalar. BK'mız neymiş? Kurt nefesi. Bir köye gidelim. Şurayı, şu ikisini bir tane reisime 28'e vereceğiz. PM'de yazan reisim. Şöyle ikinci köye geldim. Şunları kullanacağım. Şimdi kırmızı şebnem, mavi şebnem falan yapacağız. Ben direkt size en son aşamada göstereceğim. Hiç yormayacağım sizi. Şöyle geldim. Kırmızı şebnemle başlayacağım. 50'şerli 50'şerli yapacağım. Vurdum. 15'e 3 süper. Vurdum. 15'e 2 süper. Bu ne geldi? 10'a 10. Tamam. Pembe şebnem yapmayacağım. Deliciye çok ihtiyacım yok. Mavi şebnem yapmam gerekiyor. Mavi şebnemi de hemen şöyle. Mavi şebnem, evet. Evet. 50'şerli 50'şerli vurdum. Biraz mavi şebnemim vardı biliyorsunuz ama bunlardan başı dışında yapalım. 50'lik 3 olur. Vurdum. 90'lık 3 süper. Vurdum. 70'lik 2. Mavi kırmızı şebnemimiz gayet güzel oldu. Burada da bayağı bir suyumuz var. Ben şimdi hemen şu envanteri hızlıdan bir toplayayım geleyim. Hallettim. Şöyle şurayı satacağız. Bunlar şu anlık bir hafta daha işimize yarayacaklar. O yüzden tutuyor olacağım. Hem de zırt pırt düşünce. Ki buradan gelecek para da son derece kabul edilebilir olacak. Şöyle. Güzel. Pelerinimi ayırdım. Kutsama kağıdımı ayırdım. Tecrübe yüzüğümü ayırdım. Tamam. Şimdi şöyle kritik delicimi koydum. Kritik şebnemimi, mavi şebnemimi ve delici suyumu koydum. Büyülü keskinlik olduğum için yatacağımı düşünmüyorum. Depomuz biraz Arap saçına döndü. Arabaş çorbasına döndü. Fakat bu bizim için çok büyük sorun değil. Onu uygun zamanda toparlarız. Buraya suları muları her şeyi yığdım. Burayla sonra uğraşacağız zaten. Şimdi tekrardan gideceğimiz yere spawn olalım. Ardından devam edelim. Şöyle şunları da basıyorum. Gördüğünüz üzere baya baya fark etti. Şöyle kırdık. Bakalım ne çıkacak. Bu son olacak. Bundan sonra ben direkt farmı gösteriyor olacağım. Full 3 eldivenimiz var zaten. Tecrübe yüzüğümüzü aldık. Eldivenimizi 2-3 tane daha stoklayacağız. Şöyle elektro elektro bunları doldur boşalt yaparız. BK'mız neymiş? Şiddetli vuruş. Şu anda bir keskinlik, bir hava kılıcı falan inanılmaz para ediyor. Pelerinimizi de aldık. Süper. 3 eldivenin nimetleri. Tamam. Güzel. Fena değil. Şöyle bir de günlük hediyemizi alalım bakalım. Neymiş bugünün hediyesi? 3 tane saldırı markası. Süper. Şöyle ilk boss'umuzu da kesiyoruz. Evet. Kesemedik. Bakalım ne çıkacak ilk boss'umuzdan. Bir karanlığın sandığı ver de şenlenelim ha.
Tecrübe yüzünü almıyoruz. Karanlığın sandığı. Tıkladım. Aha lan safir bilezik çıktı. Para eder mi ki? Güzel. Şurayı bir toplayayım. Devam edelim. Şimdi geldik şu safir bileklik ne kadar eder bilmiyorum ama bu iyi para eder diye düşünüyorum. Şurayı bir satalım. 24.300 bakalım. Bu tabii ki de bir sürgün farmı olmayacak ama çok hızlı dolduğu için bir yandan da avantajlı aslında. Çünkü direkt doldur boşalt yapabiliyorsunuz ki 4. envanteri de açmak istiyorum. Birazdan gideceğiz. 4. envanterin de bir kısmını açıyor olacağız. 24.300'den şöyle ne oluyor? 2M falan geliyor. Güzel güzel. Çok hızlı olduğu için 2M iyi para aslında. Hani sürgün gibi düşünmeyin. İnanılmaz hızlı oluyor çünkü. Yani 2 metin kırıyorsun doluyor. Bunları ben bir şunların taksimatını yapacağım. Hangileri ne işe yarıyor? Tek tek bakmam falan lazım. Eldivenimiz yeterince var. Bunları depoya koyalım. Ben şöyle hemen bir ayar çekeyim. Geleyim. Şöyle baktım envanter genişletmelere. Çok uygun değiller. Bize toplamda şöyle 4 hemen hemen işte 31 30-35 tane bir alayım. Belki biraz daha az. Şöyle geldi 28 tane. Büyütmek istiyorum. Evet. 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 3. 3 tane daha alalım hemen. Burayı da açalım. Şimdi ben burayı tekrardan toplayayım. Bir de şunların hangilerinin ne işe yaradığına bakayım geleyim. Farm'ı yaptım biraz. Exp çok iyi gelmiyor. 3.5 falan oldu Exp'imiz, çok kaybeder bir şey yok. Ama onun dışında droplarımız hiç fena değil. Bu yüzlük metinlerin kötü yanı sadece pelerini çok sık atmıyor. Pelerin bol değil dediğim anda hemen. Eyvallah eyvallah eyvallah. Ruh taşı artı mı? Tüh, ruh taşının kendisi lazım ya. Artılısı değil. BK'larda da öyle ya bayağı bir metin kırmama rağmen hiç kaydedecek bir BK yok aslında. İki tane ejderha yardımı var. Bu ne? Bu da tekrar. Bu da bir işe yaramaz. Onun dışında 260 tane pelerinim olmuş. Bir tane yefim var. Tecrübe yüzü bayağı var. Onları depoya koydum bir kısmını. 15-20 tane olmuştu. Tecrübe yüzüyle kutsama kağıdını iyi atıyor. Sıcı tane kutsama kağıdım var. 3.5 sette gördüğünüz üzere. Okey kart setim var. Şunları biriktiriyorum. İşte zümrüttür, beta zırhtır deneme muhabbetlerini tabii ki de bildiğiniz üzere. Efendim birkaç saat farm yaptık. Görüyorsunuz 104 tane para var. Para mükemmel geliyor ciddi manada. Farm iyi yapıldığı zaman güzel para geliyor. Şöyle pazarımızda da 5M bir para varmış. Kutsama kağıtları, pelerinler vesaire şu antika safiri de pazara koymaya karar verdim. Çünkü direkt efsanevi alırız bu saatten sonra, hiç antika almayız. Zaten görüyorsunuz taş, BK, unutkanlık çok güzel para ediyor. Aynı şekilde yan çarımızda 20M paramız var. Pelerinlerimiz vesaire mevcut. Tabii ki de itibar teçpel diye bir çar açmak suretiyle teç pelerini satıyoruz. 200'lüsünü 20M'den. Teclerde 750K falan. Şimdi şu envanteri biraz daha doldurayım. Satacağım. Ardından bir iki item bakıyor olacağız. Simya bakıyor olacağız. Şu anki öncelik sıralamamız simya, silah ve ayakkabı şeklinde oluyor olacak. Zümrüt küpe falan biraz daha sonraki iş. Bir de karanlık sandığı falan var. 5-6 tane. Çok arges kovalamıyoruz ama arada çıkıyor.
Eğer karanlık sandıklar iyi para etmiyorsa onları da açacağız. Öncelikle sizlerle beraber şu keskinliği bir okuyalım bakalım. Evet diyelim. Tamam, düşsün sıralamamız. Tamam, yandı. Problem değil. Sıralama kasılır. Sıralama kolay kasılıyor. Şu metni de keselim. Ardından aşağı inelim bir. 108M vardı. Satmaya başladım. Bakalım ne kadar olacak. Ağırlıklı silah toplamaya çalışıyoruz. Silahlarımız biraz daha iyi para ediyorlar. Zırhlar çok para etmiyorlar ki çevirsek de artı 7 düşmediği için aslında. Artı 7 olmayan da çevirmeyeceğimiz için çok da mantıklı değil. Hemen bir bakalım ne kadar olacak. 4M civarı bir para geldi. Şöyle tecrübelerimizi de ve pelerinlerimizi de itibar tecrübeyle aktaralım. Burada birikiyorlar. Zaten yeni server tecrübe pelerin üstüne kuruldur. Map'a ilk girenler parayı kırarlar. Çünkü müthiş para var. Yani ihtiyaç bitmez TC ve pelerine. 19M'de para var. Onu da aktaracağım şöyle. Ardından gidelim bakalım ne yapacağız. Şöyle şu dehşeti bir okuyalım geldiyse yandı. Tamam. Kötü ruhla da okuyabiliriz de şu an kötü ruhları biraz daha büyülü keskinliğe ayırmak istiyorum. Şu pazarımızı kuralım. Bu da arka envanterde kalmış. Bunu da pazara koyacağım. Hemen bir çarşıya geçelim bakalım. Pazarımı da şöyle tazeledim. Göstereyim sizlere de. 21, 24,5 rüzgarlı kaska yazdım. 1M büyü bozmaya. Şunları öylesine koydum zaten. Bunu da yine rastgele 75'e mi attım. Bakarsınız gider. Karanlık sandıklarını 2M yazdım. Gitmezse biz açacağız ki zaten benim de aslında talebim açmak yönünde ama giderse bizi üzmeyecektir bu fiyat. Şimdi şu okey oynayacağım. Ardından bakalım neler yapacağız. Bu videomuz da burada dursun. Şöyle 150 M para olmuş. Pazarımızda işte pelerin nereden çıktı? Unutkanlık falan gitmiş biraz. Canavar taşları gitmiş. Bir dahaki videoya artık yavaş yavaş simyalara yatırım yapmayla başlayalım. Planımı çizdim. Eğer piyasanın el verdiği ölçüde yapıyor olacağım. Beğenirseniz beğenip yorum yapmayı unutmamanız benim için çok değerli. Yarın görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.